Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça plus pour très longtemps.
Merhabalar, ben Hazer Amani. Bugün Hint mutfağının karakterini yansıtan iki tane tarifim var. Bir yandan da bizim damak tadımıza aslında bence çok uygun. İsterseniz hemen başlayalım. Türk mutfağına aslında benzeyen iki tane tarifim var dedim. Bugün Hint mutfağından. Aslında onun sebebi içerisinde kullanılan kuzu, yoğurt ve tabii ki Hint mutfağının da biraz karakteristik özelliği olan bir takım baharatlar. Aslında bizim yaptığımız kuzuyu, biz de biliyorsunuz yoğurtla marine etmeyi çok severiz kuzuyu. Onlar biraz daha bunun baharatlı versiyonunu yapıyor. Evinizde bir gün denemenizi tavsiye ederim. Benim çok severek yediğim aslında. Bu tandoori diyorlar buna tarife. Şimdi dört beş diş sarımsak attım. Onun yanına zencefil. Bir parça garam masala. Garam masala söylüyorum hep tarçın, kişniş, e, kimyon, bu baharatların bir karışımı. Farklı farklı tabii ki bazen dokuz on tane farklı ürün giriyor içerisine ama şu anda aktarınıza gidip söylediğinizde size çok rahat onu verebilir. Şimdi malt sirkesi koydum bir parça. Güzel bir ekşilik olacak ondan. Üzerine bir parça misket limonu ekliyorum. Misket limonu da İran'da da aslında çok yaparlar. Oranın da bu Hint mutfağıyla oldukça fazla alışverişi olmuş. Oradan bildiğim bir şey. Bir parça muskat rendeleyeceğiz içerisine.
Muskattan çok fazla rendelememek lazım. Hint cevizi diye de bilinir. Benim gerçekten sevdiğim ürünlerden bir tanesi mutfakta kullanmak için. Şimdi bu karışımımızın içerisine birazcık yoğurt katmam lazım. Bir yandan da daha güzel ve sarı bir rengi olsun diye garam masala da o kadar çok fazla olmadığı için şu anda benim kullandığım birazdan ekstradan zerdeçal atıyorum. Birazcık da krema. Bu bizim aslında bu yapacağımız kuzu pirzolaları yaparken kullanacağımız marinasyon. Tuzunu da attım. Şimdi yapmam gereken bunu güzelce çekmek. Daha sonra da o kuzuları içerisine koymak ki bunun yanında yapacağım aslında rassam çorbası veya sos gibi de kullanabilirsiniz. Hazır olana kadar bunlar da kuzunun içerisine güzelce işlesin. Biraz da kırmızı biber atacağım. Ama çok fazla değil çünkü kırmızı biberin biliyorsunuz çabuk yanma özelliği var. Zaten yoğurt da sıcakla beraber kızartacaktır. O yüzden çok fazla koymamak lazım. Evet. Şimdi blender bana birazdan yeniden lazım olacak. <clears throat> Kuzuları gördüğünüz gibi en uç tarafını bırakacak şekilde güzelce içine batırıyorum bu sosun. Bunu bu şekilde yapmamın sebebi de bu aslında pirzolanın bu kemik kısmının bu sosa çok fazla bulanmaması. Çünkü yüksek ateşte pişireceğim için yansın istemiyorum o. Marinasyonun içinde çok fazla tutmak zorunda değilsiniz. Yarım saat ya da maksimum bir saat marinasyonda kalması çok güzel ve lezzetli olmasına yetiyor. Bir yandan yoğurt bunun yumuşatırken içine koyduğumuz sirke ve lime'la beraber bir yandan da baharatlar güzel bir lezzet veriyor. Tavsiye ederim eğer baharatlı yemekleri seviyorsanız benim gibi.
Evet, bunun marinasyonunu bırakabiliriz artık. Şimdi gelelim ikinci yapacağımıza. Aslında bu ikinci yapacağımız çorba olarak geçiyor ama ben bunu kimi restoranlarda sos olarak kullanıldığını da gördüm. Ve bence oldukça da lezzetli bir sos oluyor. Ben mesela bugün kuzumun yanında o sosu servis edeceğim. Bir yandan da çorba gibi. Şimdi tabii ki bu çorba olduğu için güzel bir bazı olması lazım. Bu seferki bazımız biraz basit bir baz aslında. Daha çok Uzak Doğu ya da Güneydoğu Asya yemeklerinde gördüğümüz soğan, zencefil, sarımsaktan oluşacak. Kabaca doğruyorum. Zaten blenderdan geçireceğim bir tarif bu. O yüzden kabaca doğramak yeterli. Yine soğanımızı, pardon sarımsağımızı doğrayacağız. Orada dört tane sarımsak ama onları da çok fazla ufaltmayacağım. Burada çok inceltmememin sebebi ikisi de çok fazla karamelize olsunlar istemiyorum pişirirken. Parça zeytinyağı, zencefil ve güzel bir yoğunluk versin diye de bir tane patates. Eğer bunun nişastasını patates nişastası kullanmak istemiyorsanız bir parça pirinç atarak onun nişastasını da yemeğinize katabilirsiniz. Özellikle bir basmati pirinci kullanıyorsanız güzel de bir koku verecektir. O tamamıyla size kalmış. Burada tadından çok aslında işlevinden dolayı kullanmak istiyorum ben bu patatesi. Domateslerimizi de koyalım. Her zaman söylüyorum, birazcık tuz atmamız gerekiyor burada. O domatesleri güzel sulandırsın diye. Evet. Şimdi malzemeleri birazcık yumuşasın diye kendi kendine pişmeye bırakıyorum. O esnada içerisine koyacağım baharatlar ve kırmızı biberler.
Şöyle sadece sap taraflarını alıyorum kırmızı biberlerin. Kurutulmuş kırmızı biber. Burada taze de kullanabilirsiniz ama sanırım bu yemeğin tat profiliyle kurutulmuşu daha güzel bir tat veriyor. Hindistan'da zaten bu Güneydoğu Asya'dan farklı yemeklerinden farklı kullandıkları birçok baharatın ve sebzenin ya da acının kurutulmuş olması. Bunun ayarını siz tamamıyla ne kadar acı yiyorsanız ona göre yapabilirsiniz. Ben malumunuz biraz meraklı olduğum için gördüğünüz gibi dokuz on tane biberi attım içerisine. Evet, onunla da bitti işimiz. Şimdi içerisine koyacağımız diğer baharatlar. Aslında şu ana kadar içinde zencefilli ve biberli bir domates çorbası yaptık. Şimdi bunun üzerine yaklaşık bir tatlı kaşığı rezene, belki iki tatlı kaşığı çemen otu, fenugreek diye geçer tariflerde. Bir parça karabiber tane ve birazcık da biber salçası koymak istiyorum. O da hem rengine bir katkı versin diye. Pardon, domates salçası, biber salçası değil. Hem de tadına güzel etkilesin diye. Bunları koyduktan sonra aslında buradaki tat profilini en çok etkileyecek ürünlerden bir tanesi demir hindi püresi ya da ezmesi. Onun o güzel ekşi ve şekerli tadı ve bir yandan da topraksı bu çorbanın tadını bambaşka bir şey yapıyor. Ya da sosun demek isterseniz. Evet, şimdi yapmamız gereken bir parça bunların güzel karışması. Burada tabii ki esmer şekeri unutmamamız lazım. O koyduğumuz bütün acı biberleri ve diğer asidik ürünleri aslında çok da güzel dengeleyecek o esmer şeker orada. O yüzden tat da önemli. Bir de bunun rengi açıkçası biraz kırmızı kahverengi arası bir rengi vardır. Onu tutturabilmek için de biraz esmer şeker, biraz da demir indiba ile bu rengi yapacağız. Evet, bunu da kapağını kapatıyorum. Şimdi bir yaklaşık beş dakika boyunca onların kendi kendine pişip yumuşamasını bekleyeceğim. Bir yandan da karamelize olmalarını bekleyeceğim. Altını açtım çünkü. O esnada kuzularım da güzel marine olacak. Birazdan yeniden beraberiz.
Evet, artık kuzular hafiften dinlendi. Ben de çorbanın bazını oluşturduktan sonra üzerine suyunu ekledim. Şimdi yapmam gereken kuzuları görmüş olduğunuz döküm plakanın üzerinde şöyle bir iki tarafını mühürleyeceğim. Ondan sonra da çok az bir süre fırına atacağım. Onu hafiften yağlıyorum. Çünkü yapışacak ürünler hep üstündeki yoğurt olsun, içine koyduğum diğer malzemeler olsun. İçerisine yapışmasını sağlayabilir. Tepsiyi de ayarladım. Bunu teflonla da yapabilirsiniz. İlla çok kızgın ateşte olmasına gerek yok. Ben sadece daha büyük bir yüzeyi olduğu için burada yapmayı tercih ettim. Gördüğünüz gibi hemen rengi değişiyor içindeki yoğurttan dolayı ve baharatlardan. O yüzden iki tarafında şöyle bir kuzu neredeyse tam pişmeye yakınken sadece ona bir kabuk oluşturup hemen diğer tepsiye alacağım. Bu marinasyonu genelde tavuğa yaparlar ama kuzuya da oldukça lezzetli gidiyor. Muhtemelen tandoori lafı bizdeki tandırdan geliyor veya bizim tandır lafı o tandori'den geliyor. Çünkü genelde böyle sosun içerisinde marine olmuş, daha sonra da mühürlendikten sonra fırınlanmış ürünlere diyorlar. Her ne kadar bizde tandır fırını dediğimiz zaman yavaş pişirmeye hatırlatsa da muhtemelen bir benzerlik vardır aralarında veya bir etkileşim vardır. Evet, artık bunlar fırına girmeye hazır. Biraz daha bu renklerini güzelleştirelim diye üzerlerine kırmızı biber. Bu içerisindeki misket limonu ve koyduğum o hafif sirke inanılmaz lezzetli koktu bu baharatlarla birleşince şu anda.
Evet, bu da tamam. Şimdi muhtemelen bu çorbamın pişmesine biraz daha var. Bakayım bir ne kadar yumuşamış ürünler. Evet, bir beş dakikası daha var. Şimdi burada kalan, da gördüğünüz aslında oldukça lezzetli bir kısım var. Onları ben bu yapacağım rasal çorbamın içine atacağım. Dedim ya size güzel kahverengi bir renk olacak diye. Bir yandan da buradaki güzel kapya biberlerini böyle güzelce közlemek istiyorum. Bunları da bayağı bir süre közleyeceğim. Üzerine de bir ağırlık koyacağım ki her yere eşit şekilde faydalanabilsin bu sıcaktan. O esnada yavaş yavaş çorbayı da aslında blenderdan geçirebilirim. Tencerenin kapağını kendime kalkan gibi yapıyorum. Oldukça sıcak. İnanılmaz lezzetli kokuyor şu anda. Evet. Biberler közlenene kadar o biraz da bu şekilde pişsin. Ben de fırına atmadan önce bu kuzuların üstüne birer parça tereyağı keseceğim. Çok fazla değil. Şimdi o fırındayken tereyağı üzerine eriyecek. Zaten o pul biberle de birleşecek. Bir de sosla, marinasyon sosuyla oldukça lezzetli olacak. Orada biberler de yavaş yavaş közleniyor. Evet, bu da tamam. Fırına atabilirim. Çok fazla değil. beş altı dakika pişmesi yeterli. Daha fazla pişerse o kuzunun o sevdiğimiz suyu olduğu gibi yok olacaktır.
Evet. Şimdi çorbamızı bitirmek için de her ne kadar birazcık içerisine şey üzerine koyacak olsak da taze kişnişlerden bir parça da içine bu saplarından koyacağım ben. O kişnişin de güzel tadını içerisine alsın diye. E fark ettiyseniz yeşil yerlerini özellikle koymuyorum ki o güzel rengini kaybetmesin. Artık altını kapatabiliriz onun da. Tamam. Şimdi fırındakiler zaten pişecek. Biberim de güzelce közlendikten sonra onu da çorbanın içerisine blend edeceğim. Ortalığı da toparlayacağım. Daha sonra sunuma geçebiliriz. Artık kuzularımız da fırında yeteri kadar pişmiştir. Dediğim gibi çok da pişirmeye gerek yok onları. Şöyle koyalım. Bir parça üzerine yeşil soğan kullanacağım. Bu kadar yeterli. Gerçekten mükemmel oldu bu. Rassam. Dediğim gibi ben şu anda bunu sos olarak kullanıyorum ama bir kasede kendime çorba olarak alıp içeceğim. Yeşil soğanlardan kuzunun üzerine serpiştiriyoruz.
Şuradan demin közlediğimiz çorbanın içine koymadığım biberi de koyalım. Biraz da çorbanın üzerinde kişniş. Gayet güzel oldu. Şimdi bir tanesinin de tadına bakacağım kendim. Biraz da soğanla beraber. Hmm. Mükemmel. Afiyet olsun.
Dans les bars, on peut boire, on peut manger et fumer, mais ça pue pour très longtemps.